Herhangi bir şey kokladın mı?
Did you smell anything?
Elbette hayır.
Of course not.
Bu imkansızdır.
That is impossible.
Pek çok insan, başkalarının nefesimizin kokusunu nasıl algıladığını bu şekilde öğrenebileceğimize inanır.
Many people believe this is how we can know how others perceive the smell of our breath.
Oysa gerçekte bu yöntem filmlerden ve reklamlardan alınmıştır ve bize gerçeği gösteremez.
But in reality, this method comes from movies and advertisements, and it cannot give us the truth. For example, when we apply perfume, after only 5 minutes we stop noticing its scent.
Örneğin, parfüm sürdüğümüzde yalnızca 5 dakika sonra artık kokusunu fark etmeyiz.
So imagine a smell that accompanies us for a lifetime.
Öyleyse, hayatımız boyunca bizimle olan bir kokuyu düşünün.
We will not be able to perceive it ourselves.
Kendi başımıza onu algılamamız mümkün değildir.
Now, I will introduce a method that, to my knowledge, is being shared for the first time in the world.
Şimdi, bildiğim kadarıyla dünyada ilk kez paylaşılan bir yöntemi sizlere tanıtacağım.
It is fast, simple, takes only seconds, can be applied at any time, and costs nothing.
Hızlıdır, basittir, sadece birkaç saniye sürer, her an uygulanabilir ve hiçbir maliyeti yoktur. Şimdi size, başkalarının nefesinizin kokusunu gerçekte nasıl algıladığını kısaca açıklayayım.
Short for chronic tongue cleaning halitosis, the persistent bad breath caused by the buildup of chlorine on the tongue.
Kokunun kaynağı dilin köküdür. Test yapmak için bu bölgeye ulaşmak gerekir.
Let me now quickly explain how others actually perceive the smell of your breath.
Ancak dili doğrudan parmağımızla kökten dokunmaya çalışırsak, bu öğürme refleksini tetikler.
The origin of the odor is the root of the tongue. To test it, we must reach that area.
Geliştirdiğimiz yöntem ise baş parmağı kullanarak dilin köküne ulaşmayı ve kokusunu ölçmeyi, üstelik öğürme refleksini tetiklemeden mümkün kılar.
But if we try to touch the tongue root directly with a finger, it triggers the gag reflex.
Uygulama şekli şöyledir.
The method we have developed uses the thumb to access the tongue root and capture its odor without activating the gag reflex.
Eğer sağ elinizi kullanıyorsanız, bu test için sol elinizi kullanın. Başparmağınızın tabanını dilinizin ucuna yerleştirin.
Here is how. If you are right-handed, use your left hand for this test.
Ardından başparmağı geriye doğru uzatarak dilin köküne ulaştırın.
Place the base of your thumb on the tip of your tongue. Then extend the thumb backwards until it reaches the root of the tongue.
Hafifçe hareket ettirerek tükürükle ıslanmasını sağlayın.
Move it slightly until it is moistened with saliva.
Başparmağınızı çıkarın. Yaklaşık 5 saniye bekleyin ve ardından koklayın.
Remove your thumb, wait about 5 seconds, and smell it.
Eğer hoş olmayan bir koku fark ederseniz, bu kaç hastalığının açık bir göstergesidir.
If you notice an unpleasant odor, this is clear evidence of catch disease.
Eğer solaksınız, bunun yerine sağ elinizi kullanın.
If you are left-handed, use your right hand instead.
Ayrıca uzun tırnakları olan herkes, özellikle kadınlar, test sırasında boğazlarını tırnaklarıyla çizmeyip dikkatli olmalıdır.
And anyone with long fingernails, especially women, should be careful not to scratch their throat.